Ben geldim. Yemek hazır mı?
Oluyor Haluk Bey.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Meltem, bu sevgililer günüyle ilgili bir yer düşündün mü? Nereye gidelim?
Haluk, iyi misin sen?
Düşündüm de sen haklısın Meltem. Yılda bir kere sevgililer günü oluyor. Onda da oturup televizyon mu seyredeceğiz? Çekirdek mi çitleyeceğiz?
Hani böyle günler uydurmaydı?
Uydurma olsun, ne olacak? Ne olacak ya? Yani şöyle bir birlikte çıkalım, şöyle güzel bir yemek yiyelim, şöyle kaliteli bir şarap içelim. Ha?
Şaka mı bu? Daha bu sabah böyle günler millet alışveriş yapsın, birbirine hediye alsın diye icat edilmiştir diyen sen değil miydin?
Alışveriş iyidir. Alacaksın, vereceksin, ekonomiye can vereceksin. Avrupalılar neden bizden ileride biliyor musun?
Neden?
Çünkü bu özel günleri bizden önce kutlamaya başlamışlar. Özel gün demek alışveriş demek. Alışveriş demek ekonominin canlanması demek.
Ay ne güzel gidiyordun babacığım. Yani keşke böyle romantik bir günü ekonomiye bağlamasaydın.
İşin içinde romantizm de var tabii kızım. Yani böyle günler ne kadar çok olursa eşler arasındaki ilişkiler o kadar güçlü olur. Sevgi artar, saygı artar. Yani ben şimdi düşünüyorum da mesela neden evliliklerinin 20. yılını kutlamak isteyen insanlar için bir gün yok onu merak ediyorum.
Haluk biraz abartmıyor musun? Ha yani cesaretini topla, sevgini göster dedim ama bu biraz fazla oldu.
Meltem Hanım, Haluk Bey acıkmış galiba. Açlık insana bazen yaptırır böyle şeyler.
Bakalım bu sefer üçüncü çocuğa hayır diyebilecek misin Meltem Hanım?
Bu işin içinde bir iş var ama hadi hayırlısı.
Ama pazartesiye bırakmayalım. Hem hafta içi hem kandil. Hafta sonu kutlayalım.
Ama yani böyle değişik bir şey olsun, farklı bir şeyler yapalım.
İşte dışarıda yemek yiyeceğiz. Ne güzel, farklı.
Yok ya öyle değil. Ya herkes dışarıda yemek yiyor. Bir gidiyorsun restorana, herkes senin gibi böyle mum ışığında yemek yiyor. O akşam illaki herkes şarap içiyor. Yani hep aynı şeyler. İnsan kendini özel hissetmiyor.
Sevgililer gününde başka ne yapılır ki? Dışarı çıkılır, yemek yenir. Olayı zorlaştırmayalım.
Ne kadar romantiksin.
Yani olayı zorlaştırmasak diyorum Meltemciğim.
Vallahi Meltem Hanım, biz Hüseyin'le sevgililer gününde böyle her defasında aynı şeyleri yapmaktan sıkıldık. Böyle romantik romantik mum ışığında yemek yemeler, kaliteli şaraplar falan. Hep aynı şeyler.
Bu işin raconu bu. Yani sevgililer gününde dışarı çıkılır, yemek yenir mum ışığında. Hani kurban bayramında da kurban kesilir. Bu sene de değişiklik olsun, karpuz keselim diyemezsin. Adetlere uyacaksın, fazla zorlamayacaksın.
Zorlayacaksın. Kafanı zorlayacaksın, değişik fikirler bulacaksın. Madem bana sevgini göstermek için cesaretini topladın, çılgınca bir şeyler bulmak için de cesaret et.
Ulan bir çocuk yapacaksın, burnumdan getirdim be.
Aa, havuçlar Berkelerin kafede bekarlar partisi yapacak. İsterseniz siz de gelin.
Olmaz. Biz evli ve romantiyiz. Bize evli ve romantikler partisi lazım. Haluk, çok güzel bir şey buldum. Bundan sonra sana evli ve romantik diyeceğim.
<laughs> Tabii köprüyü geçene kadar. Şu üçüncü çocuk olsun, sonra bana ne diyeceğim belli.
Hüseyin'e söyleyeyim de bu sene o da böyle çılgın bir şeyler düşünsün. Bakalım cesareti var mı?
Çok tuhaf. Sabah sevgililer gününe karşı olan adam akşama 180 derece değişiyor. Kesin bir şeyler isteyecek.
Üçüncü çocuğu istiyorsan ne gerekiyorsa yapacaksın Haluk.
Aman canım, ne isteyebilir ki?
Normal bir sevgililer günü kutlamasına da razı değil kadın. İlla sürpriz olacak, atraksiyon olacak.
Ay, acaba nasıl bir sürpriz hazırlayacak?
Yapacağız artık bir şeyler. Ustalık eserim Selimiye için biraz yaratıcı olmam gerekecek. Köprüyü geçene kadar her şey mübah.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.